Benim en büyük destekçim, en önemlisi muhakkak ki annem. Türkiye'de tenisçi olmak çok popüler bir şey değilken ilk önce benim bir sporcu olmama, tenisçi olmama inandılar. İlk önce annem ve babam. Tenise ilk başladığım zaman kariyerimin çok inişlerle çıkışlarla dolu olacağını çok fark etmemiştim. Bu noktada en büyük desteği annemden hissettim. Çünkü inişlerim olduğu zaman çıkışlar kadar normal karşılamam gerektiğini bana ilk başta söyledi. Bu da bana çok ciddi bir destek verdi kariyerimde. Daha sonra kariyerim devam ettikçe çok güzel şeyler yaşadım, çok güzel başarılar kazandım ama ciddi başarısızlıklar da oldu. Bu başarısızlıklarda en büyük şampiyonlardan bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Onların demeçlerine baktım ve arkadaşlarımla sohbetler ettim. Hepsi bana ilham verdiler. Çok sevdiğim bir abim, eğer kalıplarının dışına çıkmazsan, eğer konfor alanına çıkmazsan olduğun yerde kalacaksın diye bir söz sarf etti. Mesela bu iyi eleştiri benim hayatımda bir dönüm noktası sağladı. Bana daha cesur olmam gerektiğiyle ilgili bir enerji verdi. Yani ben hem tenisçilerden hem esasında sporculardan ilham almaya çalışıyorum. Yaptığımız sporlar farklı ama yaşadığımız dünya çok benzer. Mesela Arda Avrupa'da oynuyordu, Arda Turan ve bir yerde beni aydınlatan bir şey söyledi. Ne olursa olsun kendine yatırım yap dedi bana. Kazandığın parayı kendine harca dedi. İşte bu kendi kondisyonun olur, kendi antrenörün olur, beslenmen olur. Bana çok iyi geldi. Hiç harcama yapmaktan korkmadım kendime ve çok daha fazlasını kazandım. Güzel bir tavsiyeydi bence. Destek vermek bence hep gereklidir. En güçlü göründüğüm zamanlarda bile bir destek benim hayatımı değiştiriyormuş gibi geliyor. Bu arkadaş desteği, aile desteği, kendi iç sesinin desteği. İlk önce kendi kendimizin destekçisi olmamız lazım bence. Birinci şey buradan başlıyor. Genç tenisçilere olabildiği kadar destek olmaya çalışıyorum. Çünkü zaten sayımız çok az. Yaşadığımız tecrübeler çok sınırlı. O yüzden ben yaşadığım tecrübeleri onlara biraz aktarmaya çalışıyorum. Her şeyi normallemek gerekiyor. Çalışmaya devam etmek gerekiyor. Gelişme arzusunu içinde barındırmak gerekiyor. Bunları ben de yaşadığım kariyerim boyunca öğrendim. Tecrübeler bence çok değerli. Onların tecrübelerinden de ben faydalanıyorum. Ben öğüt verdikçe de hem kendime bence bir mesaj veriyorum.
Bildiğim şeyleri uygulamak çok kolay değil. Hani biliyoruz ama uygulamak mesele. Hani uygulamak için bir adım daha da yaklaşmış hissediyorum bazen. Destek hayat değiştirir.
Türkiye'yi daha sağlıklı yarınlara taşımak için geleceğin sağlık çalışanlarının eğitimine destek verelim.